Akrep ve akrep yükselenler, 1 Mart'tan 14 Nisan'a kadar Venüs ve Merkür Retrosu'nu deneyimleyeceğiz. Bu dönem, sizin için oldukça yoğun, dönüştürücü ve etkileyici olacak. Akrep burçları doğası gereği derin, sezgisel, gizemli ve dönüşüme açık bir burçtur. Ancak bu retrosu süreci özellikle ilişkiler, finans, kariyer, aile ve kişisel gelişim alanlarında sizi ciddi sınavlardan geçirebilir. Özellikle gizli kalmış gerçekler açığa çıkabilir, geçmişten gelen olaylarla yüzleşebilirsiniz ve hayata dair önemli dersler alabilirsiniz. Bu süreçte sabırlı olmak, duygularınızı kontrol etmek ve düşünmeden hareket etmemek çok önemli. Bu Venüs Retrosu, özellikle Akrep burçları için aşk ve ilişkilerde büyük değişimler, dönüşümler ve yüzleşmeler getirebilir. Eski ilişkiler tekrar gündeme gelebilir. İlişkilerde güven ve sadakat sınavları yaşanabilir. Gizli saklı konular, sırlar açığa çıkabilir. Platonik aşklar veya geçmişten gelen bir aşk geri dönebilir. İlişkilerde büyük dönüşümler yaşanabilir. Eğer bitmemiş, kapanmamış bir ilişkiniz varsa, bu dönemde eski partnerinizden haber alabilirsiniz. Venüs Retrosu karmik bağlantıları ve eski dersleri gündeme getireceği için geçmişten biriyle yüzleşmeniz gerekebilir. Eski bir sevgiliyle tekrar bir araya gelmek isteyebilirsiniz ama hızlı karar vermeyin. İlişkilerde büyük testler. Eğer süregelen bir ilişkiniz varsa, güven, sadakat ve bağlılık konularında testlerden geçebilirsiniz. Partnerinizin sakladığı bir şey varsa, bu dönemde ortaya çıkabilir. İlişkinizde mantıklı kararlar almak çok önemli olacak. Dikkat edilmesi gerekenler. Yeni bir ilişkiye hemen başlamayın. Eski sevgiliye dönmeden önce iyi düşünün. Kıskançlık, manipülasyon ve şüpheyle hareket etmeyin. Geçmiş ilişkileri analiz edin ama hemen bir karar vermeyin. Bağlılık, güven ve sadakat konularında farkındalık geliştirin. Eski hatalardan ders çıkararak kendinizi geliştirin. Duygularınızı anlamaya çalışın. Kendinizi keşfedin. Venüs Retrosu parayla, yatırımlarla, lüksle ve finansal kararlarla ilgilidir. Merkür Retrosu ise yanlış anlaşılmaları ve hatalı finansal kararları tetikleyebilir. Bu yüzden büyük harcamalar, yeni yatırımlar ve iş değişiklikleri için dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Beklenmedik finansal krizler yaşanabilir. Önceden yaptığınız hatalı yatırımlar ortaya çıkabilir. Borçlar, krediler ve ortak paralarla ilgili sorunlar yaşanabilir.
Kazançlarınızı dikkatlice yönetmelisiniz. Yeni iş teklifleri alabilirsiniz ama 14 Nisan'dan sonra değerlendirmeniz daha iyi olabilir. İş yerinde yanlış anlaşılmalara açık bir dönemdesiniz. Bu yüzden sözleşme imzalamadan önce her detayı gözden geçirin. İş yerinde gerginlikler artabilir, sabırlı olmalısınız. Venüs Retrosu sırasında ilişkilerde beklenmedik gerçekler açığa çıkabilir. Gizli saklı ilişkiler, sırlar veya geçmişte kalan konular yeniden gündeme gelebilir. Rüyalarınız, sezgileriniz ve hisleriniz çok güçlü olacak. Bunlara dikkat edin. Bilinçaltınızdan gelen mesajları dinleyin, eski travmalarla yüzleşin. Bu dönem, kendinizle yüzleşmeniz, geçmişinizi temizlemeniz ve ruhsal olarak büyümeniz için mükemmel bir fırsat. Meditasyon yapın, rüyalarınıza dikkat edin. Eski travmalarınızı iyileştirmek için içsel çalışmalar yapın. Spiritüel farkındalığınızı artırmak için tarot, astroloji, rüya analizi gibi konularla ilgilenin. Duygusal detoks yapın, geçmişteki yüklerden kurtulun. Yapılması gerekenler. Eski ilişkileri analiz edin, ders çıkarın ama geri dönmeden önce iyi düşünün. Finansal konularda dikkatli olun, büyük harcamaları ve borçları erteleyin. İş yerinde sakin olun, ani kararlar vermeyin. Kendi iç dünyanıza yönelin, duygularınızı anlamaya çalışın. Spiritüel çalışmalar yaparak sezgilerinizi güçlendirin. Yapılmaması gerekenler. Eski partnerlere aceleyle geri dönmek. Yeni ilişkilere hemen başlamak. Büyük finansal kararlar almak, yatırım yapmak. Öfkeyle hareket etmek ve ani tepkiler vermek. Merkür Retrosu nedeniyle yanlış anlaşılmalara açık olmak. Venüs ve Merkür Retrosu, akrepler için büyük bir dönüşüm ve yüzleşme dönemi olacak. Eski ilişkiler gündeme gelebilir, duygusal testlerden geçebilirsiniz. Finansal olarak büyük değişiklikler yapmaktan kaçınmalısınız. İş hayatında sabırlı olup yeni fırsatları retro sonrasına bırakmalısınız. Sezgileriniz çok güçlü olacak, ancak gerçekleri de göz ardı etmeyin. Bu süreci bir içsel yenilenme, ruhsal büyüme ve eski yaraları iyileştirme fırsatı olarak değerlendirin. Kişiselleştirilmiş astroloji yorumları için bizi takip edin.